Videoyu beğenin. Survivor iki Mart kim elendi? Survivor'da bu hafta hangi yarışmacı adaya veda etti? Birinci dokunulmazlık oyununu Gönüllüler takımı kazanmıştı. Ünlüler takımı ada konseyinde en çok adı yazılan Öykü birinci elenme adayı olmuştu. İkinci dokunulmazlığı Ünlüler takımı kazanmıştı. Gönüllüler takımı ada konseyinde en çok adı yazılan Aleyna Çalışkan ikinci elenme adayı olmuştu. Sizce bu hafta adaya hangi yarışmacı veda etti? Şimdi elenen yarışmacıyı söylüyorum. Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor iki Mart elenen yarışmacı Aleyna Çalışkan oldu.
Yeah.